Bu dersimizde tamamen işleyen bir Flash projesi hazırlayacağız. Öncelikle hazırlayacağımız projenin bitmiş halini bir görelim. Ekran boyutları biraz büyük ayarlandığı için ekrana göre boyunu küçültüyorum biraz. Gördüğünüz gibi, evet, herhangi bir butona basınca sayfamız kıvırma efektini yapıyor. Kıvırma efektini bittikten sonra, sayfa açıldıktan sonra sayfanın içeriği geliyor. İçerik hazırlamakla uğraşmaktansa böyle bir hiyerarşiyi nasıl kurmakla uğraşmak çok daha önemli olduğundan dolayı içerikle herhangi bir şekilde uğraşmadım. Çünkü siteyi bu aşamaya getirdikten sonra içerisine ekranda gördüğünüz resmi koymaktansa metinler ve tekstler, ilgili objelerin koyulması çok daha rahat ve pratik olacaktır. Yapacağımız proje ekranda gördüğünüz gibi. Baştan sona bu projeyi nasıl yaparız? Bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle vakit kaybı olmaması açısından grafikleri ben önceden hazırladım. Fakat Fireworks'tan başlayarak grafikler bittikten sonraki Fireworks'tan başlayarak Flash'a nasıl alırız ve nasıl bu yapıya getiririz? Bu konuları inceleyeceğiz. Öncelikle proje klasörümüzü inceleyelim. Proje klasörümüzün içerisinde Flash dosyamızı kayıtlı tutacağımız bir Flash klasörü var. Hemen yanında grafiklerin barındığı başka bir klasörümüz var. Loading ekranının grafik görünüşü ve P N G dosyası. Giriş ekranının P N G dosyası. Aynı şekilde index dosyasının sayfanın açılmış halinin bir örneği ve butonun açık halinin bir örneği. Sayfa kıvırma efektini bir önceki derslerimizde, daha önceki derslerimizde incelemiştik. Bu örnekte yaptığımız efekte göre ekranda gördüğünüz kıvırma efektinin karelerini tek tek aldık. Bu uygulamayı hatırlamıyorsanız o örneği tekrar incelemenizi tavsiye ederim. Ekrana yerleştirdiğimiz resimler.
Evet, şimdi Flash'ta bu işlemi nasıl yaparız? Bu adıma geçmemiz mümkün. Hemen Flash'ımızı açalım. Öncelikle yapacağımız projenin Canvas ölçülerini vermemiz gerekiyor. Bizim uyguladığımız proje yedi yüz altmış altıya yedi yüz elli piksel. Hemen Canvas Size'a gelip width ölçüsünü yedi yüz altmış altı, height ölçüsünü yedi yüz elliye ayarlamamız gerekiyor. Bu işlemden sonra Fireworks'te P N G dosyalarını açıp Flash içine alarak işe koyulacağız. Ama öncelikle şunu belirtmek isterim. Flash'ta bir proje bitirmek istiyorsanız ve bu projede başarılı sonuçlar elde etmek istiyorsanız projenizi belirli adımlarla yapmanız gerekiyor. Yani sıra sıra adım adım önce bir işlemi bitireceksiniz, sonra başka bir işleme ve başka bir işleme. Öncelikle bu adımları, bu grupları bölmeniz gerekiyor. Projemizin kaydı uzun tuttuğundan dolayı tamamen projemizi bitirene kadar bütün videoyu belirli parçalara böldüm. Diğer videoyu izleyerek işleme devam etmeniz mümkün. Diğer dersimizde görüşmek üzere.